Çayın göz sağlığına mucizevi etkisi. Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa İlker Toker yaptığı açıklamada çay, pansumanın kirpik kenarındaki yağlanma ve kepeklenme durumunda vatandaşlar arasında sıklıkla kullanılan bir uygulama olduğunu anlattı. Göz pansumanında çayın yeni demlenmiş ve ılık olmasını tavsiye eden Toker, pansuman yaparken uyguladığımız pamuğun veya gazlı bezin temiz olması gerekiyor. Bu şekilde uygulanmasını öneriyoruz. Farklı şekilde farklı gıdaların üzerine dökülerek uygulanması gözün enfeksiyon almasına sebep olabilir. Bu yüzden biz bunları önermiyoruz dedi. Toker, pansuman yapılacak çayın şekersiz olmasının çok önemli olduğunu dile getirerek, göz pansumanı şekersiz çayla yapılmalı. Şekerli çay kullanıldığı zaman içerisinde bakteri üreme ihtimali artar ve faydası olmaz. Göz iltihabı, kapak dokularında iltihaplanma ortaya çıkar. Çeşitli enfeksiyonlar ve buna bağlı olarak görme kaybı ortaya çıkabilir. Bu nedenle şekerli çayı kesinlikle önermiyoruz diye konuştu. Pansumanın faydaları hakkında bilgi veren Toker, çayın içerisindeki bir kısım maddeler kirpik diplerindeki yağı çözerek o bölgedeki bezlerin açılmasına ve içlerindeki salgının boşalmasına yardımcı oluyor. Böylelikle de oradaki enflamasyon da azalmış ve hastanın gözünde yanma, batma gibi şikayetlerin azalması sağlanmış oluyor. Gözyaşı stabilizesi bozulduğu durumlarda fayda edebiliyor ifadesini kullandı. Çay pansumanının her göz hastalığında kullanılmaması gerektiğini belirten Toker, mikrobik durumlarda pansumanın etkisiz kalacağını kaydetti. Bitki çayları ile pansuman yapmayın. Profesör Doktor Mustafa İlker Toker, teknolojinin ilerlemesiyle çay pansumanının yerini alacak bir takım ilaçlar çıktığını da dile getirerek imkanı olanlara bu ilaçlardan kullanmalarını önerdi. Toker ayrıca bitki çaylarıyla göze pansuman yapılmasını tavsiye etmediklerini sözlerine de ekledi.